Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Ama çok güzel oyun.
Arkadaşınızın yetenek eksikliği var sanırım.
Herkes girsin bu oyuna.
İşte sorun çözüldü.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım.
Oo, takım geldi.
Allah!
O kadar havalıyız ki suratlarımızın olduğu bowling toplarını yaptılar.
Arkadaşlar burada cami de var. Burada gelip herkes namaz kılabilir.
Bakın sizin ne havanız var ki?
Gelsin herkes dualarını burada gerçekleştirsin.
Olmaz olur mu? Necati göster havanı sen de.
Bu da okulumuz Atatürk Lisesi. Bu hastanemiz. Bu da polis merkezimiz. Bu da vatan hani şey.
İşte nasıl oldu?
Bu o sırada Metin Döner.
Ha?
Burası da bir Ali Usta.
Gelin gidelim adamın şekli değişti korkudan.
Recep, Fırıncı Recep.
Bir de gizli yıldız üyemizi görünce ne yapacaklar acaba?
Fasat TV. Erol Yemek Yerisi.
Gizli yıldız mı? Zaten çok iyi oynuyorlar. Bir de yıldız dördüncüleri varsa işimiz çok zor.
Bizim de dördüncümüz var.
Bunlar da ev abiler.
Bakın bu Çetin.
Çok güzel.
Ne haber Çetin?
İyi abi, yuvarlanıp gidiyoruz.
İstediğiniz eve girin. İstediğiniz eve, istediğiniz yere.
Hakikaten yuvarlanıp gitti.
Herkes beni takip etsin.
O değildi.
Ömer Kaya Roblox yazdım.
Biz de bir dördüncü bulsak fena olmaz.
Daha iyi olur.
Baksana robotları devirmekte çok becerikli değiliz.
Sonra ben çıkarım herhalde.
Ben sizi hiç devirir miyim canlarım benim?
Arkadaşlar sizden Dünya Kupası bekliyorum.
Dördüncü mü arıyorum dediniz? Koala Poyraz olarak teklifinizi kabul ediyorum.
Bana çok abone olun. Ben de size yardım edeceğim.
Sırtında koala çıkmış Remzi. Bir doktora görün istersen.
Vay Neco, ne yaptın? Video kanalı açacaktın en son. Remzi sen ne yaptın? Arabayı tamire götürecektin.
Arkadaşlar arkadaki Kral Şakir dinliyorum.
Hallettim hallettim. Bir gelsenize siz. Necati arkadaşım biraz garipmiş. Ne diyorsun, alalım mı takıma?
Benim arkadaşım değil ki. Seni kayıp enişten sanıyordum ben.
Hoppa.
Kimse tanımıyor mu yani?
Dur.
Kim ki bu adam? Baksanıza ne kadar güzel oynuyor. Tüm robotları devirmiş. Oh oh, ne kadar güzel oynuyorum. Bowling'de de süperim. Biraz değişik davranıyor ama turnuvaya kadar idare edelim.
Arkadaşlar
Sonra düşünürüz bence.
şuraya bir çekil arabanın şeysini al.
Poyraz, kral takıma hoş geldin. Demek takımdayım.
Bak.
<laughs> Salon kapanıyor, içeride kalma.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Araba böyle.
Geldim geldim.
Çok güzel araba.
Artık evimize gidelim.
Siz de bu oyunu girin.
Yarın görüşürüz.
Ana mağazanın içine giriyordum neredeyse.
Aa, yok yok, evimiz bu taraftaymış değil mi çocuklar? Hadi görüşürüz Poyraz. Ha?
Oh, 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 oh.
Gitsene Poyraz. Ne gitmesi canım?
Metin Döner gelmiş be.
Daha alışveriş yapacağız beraber.
Metin Döner 1005'te.
Çok eğleneceğiz, çok.
Geliyorum oraya oğlum.
Ha? Eve gitmek istiyordum.
Allah.
Ben yakalandım. Kaçın kendinizi kurtarın Şakir. Ha? Durun, nereye gidiyorsunuz?
Biraz.
Blöf yapıyordum.
Taksi efendim, araba güzelmiş. Teşekkürler.
Oo, yavaş yavaş.
Ay, sen kimsin? Yenge benim.